Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün benim için Iron Man, sizin için Surge olan karakteri dün çıkardım. Onunla oynayacağız birazcık. Ben karakteri seveceğimi düşünmemiştim. Hep ön yargım yüzünden. Düşünmemiştim. Dün oynayınca böyle bir hoşuma gitti. Ama şeyden sonra hoşuma gitti. Ultisini doldurduktan sonra mükemmel bir karakter. Karakterle oynarken hatta şey demiştim. Yanında Bo olsa, rütbeyi sürekli arttırsa 10 numara 5 yıldız çok güçlü bir karakter olmuş. Aksesuar, yıldız gücü falan filan da olsa süper olacaktı. Ama kutu açılımı yaptım. Kutudan aldım. Brawl Pass'te aldım ama yani birazcık son kutuya doğru çıktı. O yüzden karttır bilmem nedir eksik kaldı. Ama dükkana mükkana bilmem nereye düşerse onları halledeceğiz bakalım. Güzel olacak inşallah. Yani karakter evet. Atış konusunda daha tam oturtturamadım ama. Şu rütbe atlatma muhabbetinden sonra hoşuma gidiyor. Hızlanıyor çünkü. Çok ağır geliyor bana şeyde. Ne onun adı? Şey olarak ağır. İlk başta bir ağırlığı var yani böyle. Kaçamıyorsunuz da baya böyle mega bir karakter. Birazcık ultiyi açmak lazım yani. İlk başta ulti için oynamak lazım, ondan sonra. Atış şeyi birazcık donuk donuk gibi. Yani onu tam oturtturamadım. Ya üf, kör körüne o da geldi. Ben de şey yaptım. Baya kör körüne oynadık. Yani bu karaktere mesela iyi bir map bulmak lazım ya oynamak için. Ben şu an tam böyle nerede neyi falan onları şey yapamadım. Karakteri <clears throat> Berk içinde denedim. Çıkmadı. Kutuları açtım. Çıkmadı. Niye dönüyorsun ki? Yeni karakter diye herhalde. Yani fazla çıkan yok galiba. Bilmiyorum da bizim klanda galiba sadece bende bir de bir iki kişi de daha var. Ay kör körüne giriyorum ya. İşte atışı dağılmadığı için tek gittiğinden biraz daha temkinli oynamak lazım ama çok da Piper gibi böyle geri planda oynanabilecek bir karakter değil. Piper mesela geri planda oynayabilirsin. Ama bu karakter öyle değil, atış yüzünden. Atış o kadar şey değil. Hem etkili değil hem de uzaktan çok şey değil atışı. O yüzden.
Menzil güzel de. Ama şey etkili bir atış yok. Ya illaki bir aksesuarla yıldız gücü istiyor ya bu karakter. Çarptırınca dağılıyordu. Tam çarptıramadım ben bunu. Çarptırdım birazcık. Ya şu hızlanma muhabbeti çok hoş. Hızlandıktan sonra güzel ama hızlanmadan önce birazcık sıkıntı. Yani karakteri çıkardık. Karakterimiz var. Bir de karakteri çıkarıp karakteri olmayanlar var. Bir de karakteri çıkarmayıp da hala karakteri olmayan <laughs> insanlar var. Ama ben onlardan değilim. Karakteri de çıkarttım. Karakterim de var. Bunu da şuraya not olarak düşmek istedim. Yani onlar kendilerini biliyorlardı. <laughs> İlla ki böyle şey video çekmeden önce bir şeyler duyuyorum, bir şeyler görüyorum. Sinirim bozuluyor ister istemez. Öyle. Benim Iron Man'ciğim. Sevdim ya ben karakteri. Şu ağırlığı hariç. Çok ilk başta çok ağır ya. İlla bir ulti açmayı istiyor yani. De mesafe sıkıntı. Şöyle bir max olsaydı böyle bir yıldız güçlerini bilmem neleri falan filan görseydik süper olurdu. Ama sevdik gibi ya karakteri. Sevdik gibi. Şu ultiyi açmam lazım da adamlar nerede onu da göremedim. Takım kaybettik doğru şunu. Ha, işte bunu almış gibi oluyor. Şey olunca, şunu açınca. Bunu almışsın gibi o hızlanıyor. Yani ne bileyim değişik. Şu çok sıkıntı ya. Dolmuyordu 2 saat. Pi de güzel burada. Takım arkadaşım nereye gitti acaba ya? Öleceğim şimdi. Takım arkadaşım öldü. Ya mesafe şeyi beni birazcık şey zorladı ya. Yani aynen şu mesafe muhabbetini çözmek lazım bir. Bir şu mesafeyi çözmek lazım yani. Birkaç böyle oyun atmak istiyor yani öğrenmek, alışmak için. Berk de oynadı biraz böyle şey karaktere alışalım falan filan diye. Şu tuhaf isimleri vallahi hiç sevmiyorum. Denk gelince de hiç sevmiyorum.
Yarın gidecekmiş gibi. <laughs> Sadece bu ilk baştaki ağırlığı birazcık şey geldi bana. Değişik. Ay, duvarın arkasında duruyorum. Neyle oynuyordum? Naniş'le oynuyordum. Duvarın arkasında duruyorum. Hiç max oldu ya da yıldız gücünün, ay aksesuarın duvarın arkasına zıplattığından falan haberim yok. Duruyordum, bir şey tepeme küt diye indi. Harbiden küt diye yapıştırdı yani. Sağlam ne olduğumu şaşırdım. O aksesuar güzel mesela. Şu an benimki 6. seviye. Kart biriktiğinde direkt 7'ye basacağım aksesuar falan bir şey çıksın diye. Yıldız gücü de markete düşer artık herhalde ya. Yıldız gücü eksik olan çok karakterim var ya. Takım arkadaşım bir dur ya. Bir şey yapamayacağız yani. Ben mesela enerji içeceğini aldığımda böyle peşimden kovaladılar mı sevmiyorum ben. Aldım, ne oldu şimdi? Boşa harcadık bak, bitti. Ya kim nerede görmeden bu enerji içeceğini alma muhabbetini sevmiyorum. Ama takım arkadaşım da sürekli bana ateş edip şey yapmasını da taciz etmesini de sevmiyorum. Bak gittik öldün işte. Yani bu böyle bir şey değil ya bu oyun. Böyle bir şey değil yani. Ya adam nerede görmeden körü körüne çıkıyorum. Sürekli bana ateş edip şey yaptığı için. Taciz ettiği için. Şimdi ne yapacağız bakalım. Emz'dir bilmem nedir hepsi geldi. Ne oldu şimdi? Boşu boşuna kendimizi öldürdük işte. Ya bu böyle oldu mu sevmiyorum mesela ben. Ama işte yani kupa düşük olunca herkes böyle oynamayı <laughs> seviyor. Neden bilmiyorum. Şuradan biraz karttır, altındır bir şeyler destek. Destek alayım şuradan. İyi iyi. Az kaldı. Şuradaki kutuları falan görev geldiğinde inşallah açabilirim. Şu yıldız şeyini niye almamışım? Magnum'u. Onu istiyordum ben menzili uzun diye. Ama hızlı çizmeleri de seviyorum. Neyse ona bakarız.
Go, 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 go!
Ben önden gideyim de öleyim diye mi yaptı? Ben önden gideyim öleyim diye mi yaptı öyle? <coughs> Şu bahaneler değişik bir şey ya. Daha da mı güçlü nedir anlamadım ki. Ne yaptığımız belli değil bizim de her oyun ya. Vallahi billahi. Bu mesela ben 500'e kadar normal tek hesaplaşmada kasıyorum. Çünkü çift hesaplaşma çok saçma sapan iyice yani. Kupalar şey olunca. Bir tık şey olması lazım. Ne onun adı?
Tek hesaplaşmada geçmesi lazım benim için. İlk çıktığında tek hesaplaşmada oynadım. Bayağı. Sonra biraz belki oynadı. Çift hesaplaşmaya dönmüş. Çok şey yapmayacak ben sana çift hesaplaşma için. Ultim falan açayım bari. Oh, adama 10 yüklü mü oldu? O da arkamda önümde geziyor. Yani şeli olan sensin. Ben nasıl koruyayım seni? Anca çeker götürürüm yani.
Surge! Surge! Surge!
Çok zor, çok.
Somebody call for Surge!
Karakteri sevdim de. İşte şeyi, şu ağırlığı, vuruşunu ayarlayamamam falan bana zor geliyor şu an. Birazcık <laughs> değil, bayağı zor geliyor. Diğer takımı alacaklar bak. Çekiyor çekiyor getiriyor mesela. Şunu hiç sevmiyorum. Son anda Allah'tan hesaplaşma dediler ya. Diğeri var ya, diğeri diğer takım aldı öyle. Ya mesela bu çift hesaplaşma mantığı düşük kupada asla yok yani.
Surge Protector!
O zaman şimdi videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.